Kahramanmaraş'ta enkaz altında kalarak hayatını kaybeden Atatürk Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Müzik Bölümü öğrencisi Yasemin Eren ve ailesi Erzurum'un Horasan ilçesinde toprağa verildi. Şarkı söyleyen üniversite öğrencisi Yasemin Eren'in videosu sosyal medyada izleyenleri duygulandırmıştı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kahramanmaraş merkezi yedi nokta yedilik depremin ardından enkaz altında kalan Erzurum'un Horasan ilçesi nüfusu kayıtlı Kahramanmaraş'ta psikolojik danışman olarak görev yapan Leyla Eren, Atatürk Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Müzik Bölümü öğrencisi Yasemin Eren, Murat Eren, Fırat Eren, anne Nurgül Eren, Misis apartmanında yaşanan deprem nedeniyle yıkılan evin enkazında kaldılar. Ekiplerin enkazda yaptığı arama kurtarma çalışmalarında Eren ailesinden beş kişinin cansız bedenine ulaşıldı. Leyla Eren, Yasemin Eren, Murat Eren, Fırat Eren, anne Nurgül Eren'in cenazeleri memleketleri Horasan'a getirildi. Cenazeleri Orta Cami'de öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazından Horasan mezarlığına defnedildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.